Değerli izleyenlerim, bugün sizi çok özel iki ezber bozan kadınla tanıştıracağım. Hemen solumda sevgili Ayşe Nazmiye Uça var. Datassist kurucusu ve genel müdürü, yönetim kurulu başkanı daha doğrusu düzeltelim.
Evet.
Öbür tarafta sevgili İdil Türkmenoğlu var. Şimdi ben tabii sıralayacağım ama <laughs> hem yazar, hem akademisyen, hem sosyal girişimci. Başka neler var artık Google'layıp lütfen bakın, olur mu? Yani sayfalara sığmıyor. O yüzden ezber bozan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Nasılsınız?
Yeni yılın ilk programı, ilk heyecanı, gayet iyiyiz.
Gayet güzel.
Süperiz.
Güzel.
İyiyiz, daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız değil mi? Harika. Şimdi ben hemen böyle bir hızlı soruyla başlayayım. Ezber bozmak sizce nasıl bir şey? Birinin böyle ezber bozan birisi olduğunu siz hangi ipuçlarından anlarsınız?
İlk olarak ezber bozmak öyle dışarıdan gözüktüğü gibi böyle havalı bir şey değil. <laughs> Çok zor bir şey.
Arkasında kan ter gözyaşı var değil mi her ezber bozmanın?
Evet, evet. O var. Çünkü herkes bir yöne doğru giderken siz bir şekilde sakin durmak zorundasınız. Veya herkes sakin dururken siz bir şeyi görüp hareket ediyorsunuz. Onun için sürüden ayrılmak, sürüden ayrı olmak diyebilirim. Birisinin ezber bozan olduğunu nasıl anlıyorsunuz diye bir soru. Evet, genel geçer kurallara çok uymayan insanlar, farklı olanlar, hayır diyebilenler, sesini yükseltebilenler, bu cesareti olanlar diyebilirim.
Sesini yükseltenler, hayır diyebilenler, bunları hemen notumuzu düştük.
Evet.
İdil'cim, yani uzun yıllardır kurumların içindesin. Sen de zaten masanın öbür tarafından buraya geçtin. Çok özel gözlemlerim var. Herkes ezber bozabilir mi? Kurumlar uygun mudur herkesin ezber bozmasını tetikliyor mu? Gerçek hayatta ne oluyor yani?
Gerçekten sorduğun çok doğru, iki boyutu var. Yani hem insan boyutu var hem içinde bulunduğu habitatın buna izin verip vermemesi konusu var. İnsan boyutuna şunu eklerim. Evet, soru soran, cesaret eden ama aynı zamanda çözüm getiren. Yani oturduğu yerden bu böyle olmuyor, bu ışıkları da başka düşünün falan demek çok kolay.
Değil mi?
Hepimiz gayet güzel söylüyoruz bunları da zaten. Peki ama bunun yerine ne düşündün? Birlikte ne yapabiliriz diyebilmek asıl ezber bozanlar. Yani illa icat çıkartmak da değil.
Mesela çok basitçe, ya bu performans hedefini niye tutuyoruz? Bu KPI niye bizim işimize yarıyor? Bu raporu niye çıkarıyoruz? Çok yoğun. Onun yerine şunu yapalım demek bile ezber bozmak yani. İlla büyük inovasyonlar değil.
Nedeni sormak da ezber bozmanın iyi bir tetikleyicisi değil mi? Neden yapıyor?
Çok merak etmek.
Merak etmek. Evet.
Çocuklarda da öyle, büyüklerde de öyle. Verileni kabul etmemek ama bunu bir isyankar tavırla değil. Kafa çalıştırarak ya acaba başka bir yolu var mı? Daha hızlısı, daha uygunu, daha performansı yüksek olanı demek gibi. Bazen de her şey de sorgulanmaz.
Evet, değil mi?
Yani en basiti biz sushi'ye basmati pirinç koyarsak yapıştıramayız. Yani bazı şeylerin de arkasında belli bir bilgelik de var. Dolayısıyla akıl da gerektiriyor ezber bozmak.
Evet.
Bu konuda bunu söylersem dönüştürür müyüm? Ha, kurumlar buna hazır mı? Yani aslında çözümüyle gelirse patron da var. Hangi patron hayır desin iyi bir şey getirene? Ama böyle sürekli bir şikayetlenme duvarı, işte eleştiri bir şeyi, çözümünü getirmeden öneri getirmek gibi konular ezber bozmak değil.
Evet, burası tabii çok aslında kritik bir nokta. Çünkü bütün şirketlerde bizler de çalışırken diyoruz ki şikayet etme, dahil ol, gel birlikte değiştirelim, değil mi? Ezber bozana herhalde bir patronun açabileceği en önemli yollardan bir tanesi bu. Ayşe Hanımcığım, bu uzun yolculukta, girişimcilik yolculuğunda böyle geriye baktığınız zaman ya gerçekten bana bir kavşak döndürdü dediğiniz kavşak hangisi? Böyle biraz anısal olarak dönelim, ağlamayalım ama.
Hı hı.
<laughs> Olur mu? Ve ondan sonra sizde ne değişti? Hani önceki siz, sonraki siz arasında böyle kısa kısa farkları da alayım mı?
Tabii ki. Şöyle bir şey söyleyeyim. 2010, 2008 krizi sonrası. Ertesi gün maaş ödeyeceğim. Kasada ne kadar para var biliyor musunuz? <laughs> Sıfır.
Eyvahlar olsun. <laughs> Tanıdık geldi değil mi sevgili işletme sahiplerimiz birçoğunuza?
Ve her an kapı çaldığında acaba vergi dairesinden icra memuru mu geldi diye düşündüğüm bir ortam. <laughs> Böyle bir ortamdayım. Ve bir IT projem var. Bahsetmiştim. Hani bir yandan Türkiye'nin ilk cloud platformu zaten yapılmış, yenisini yapıyorum. Ve ayda 50 bin dolar civarında bir masraf yapıyor bu IT projesi. Onu yapmasam aslında işler yoluna girecek, onu görüyorum. Hani bir şekilde idare edeceğiz. Orada bir karar vermem gerekiyordu. Durdurayım mı? Devam mı edeyim noktasında. Tabii ki bütün sesler bana durdur, durdur diyor.
Ama
Bir tek sesler değil, etraftakiler de belki. Değil mi?
işte o sesler.
<laughs> O sesler.
<laughs> Ben devam etmeyi seçiyorum. Bu bir karar noktasıydı diye düşünüyorum. Çünkü hani işler çok kolay hallolacak eğer o projeyi durdurursam. Ama son 5 yıldır yaptığım bütün emeğim boşa gidecek ve o IT platformunu gerçekleştiremeyeceğim. Benim için bu dönüm noktasıydı. O inat, hayır yapacağım, her şeye rağmen burada yapacağım olayı. Bir de sağ olsun bir vergi dairesi müdürü vardı. Dedi ki ben dedi size icra göndermiyorum. Çünkü bugüne değin her şeyi düzgün ödemişsiniz. Burada ne olmuşsa olmuş.
Ah ne güzel birisiymiş.
Söz dedi, size göndermeyeceğim icra.
<laughs>
Siz devam edin, bak her şey çok iyi olacak dedi. Ve böyle benim dönüm noktam budur diye düşünüyorum. Çünkü 2011 biliyorsunuz bir çıkış noktası.
Evet.
Ve 2011'de piyasa outsourcing'e hazır olduğunda benim platformum hazırdı. Yani burada hani inat etmek, o dönüşüm her şeye rağmen,
Her şeye rağmenci olmak diyoruz değil mi?
evet <laughs> onu yapmak dönüm noktamdı diye düşünüyorum.
Evet. <laughs> Bu böyle alışkanlığa iyice döndü mü? Reflekse döndü mü ondan sonra? Yani insan bir taneyi başarınca böyle ya bak o başıma neler geldi.
Tabii hani bir yandan da kötü bir alışkanlık bu biliyorsunuz. <laughs> Hani şirketi sürekli bir startup pozisyonunda tutma gibi bir şey var. Ama aynı zamanda heyecanda tutuyorsunuz. Budur diye düşünüyorum dönüm noktam ya da hani birden ilk aklıma gelen bu oldu.
Harika. Şimdi dün Ayşe Hanım'la biz böyle hani bir hazırlık sohbetimizi yaparken ben ona şöyle bir soru sordum. Dedim ki sizin şirketinizdeki birkaç kişiyi, belki onlarca kişiyi böyle bir ankete alsak, sorsak niye burada çalışıyorsunuz diye ne derler dedim. Hatta gidenleri de biraz teraziye koyduk. Dedi ki ben burada hep öğreniyorum, hep kendimi gerçekleştiriyorum dedi. Yani öğrenen organizasyon olmak da benim kültür değerlerim arasında en tepede yazan. Şimdi tam bu nakit akışı vesairenin üstüne soracağım. Bu bir yaman bir çelişki yok mu burada? Bir organizasyon sürekli öğrenirken bir tarafta da patronun nakit akışı, sürdürülebilirlik telaşı var. Nasıl yorumluyorsun bunu İdil'ciğim?
Aslında öğrenip gelişmeden aynı bilanço sonucunu beklemek bir çelişki. <laughs> Gelişmezse geride kalacak zaten. Ama diğer taraftan bu söylediğimiz şeyler çoğunlukla yatırım gerektiren işler değil. Evet tabii o IT yatırımı para gerektiriyor. Ama kültür, değer, çorbada tuzun varı anlatmak, insanları o hedefe hizalamak, aynı anlam, amaç birliğinde buluşturmak, bu şirkette bu işler nasıl yapılırı anlatmak için vakit vermek, bunların hiçbiri paralı yapılan şeyler değil.
Ne lazım onun için?
Sadece önceliklendirilmiyor.
Ben çok sayıda orta ve büyük ölçekli kurum patronuyla tanışıyorum. Kurumsallaşma yoluna girmek istiyorlar. Hemen diyorlar ki İdil Hanım önce bir şemamızı çizelim şuraya. Ben de diyorum ki şema sizi bugüne kadar getiren şey değil. Zaten işleriniz yürüyor. Gelin sizin bu yaptığınız şeyi sürdürülebilir hale getirelim.
Değil mi?
Bir görev tanımı yazdınız diye onun görevi yapacağı garanti değil. Ama yanında durup öğretirken, birlikte gelişirken, fikir üretmesini sağlarken onu yapabiliriz. Ha bu da maalesef herkes için geçerli değil. Yani insan kaynakları camiasında insanların performansını ve potansiyelini ölçeriz. Evet, çalışanların %20'si şirketi böyle önden çekmeye, tutkuyla patronun yanından yürümeye heveslidir. Birçoğu da işini yapıp paramı kazanayım, gideyim der ve bu her sektörde böyledir.
Her sektör.
Doktorlar arasında da böyledir.
Doğru, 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 doğru.
Onun için bizim aslında şirketimize gönülden bağlı insanların yanında öğreten, geliştiren halde durmamız, şirketin öğrenme fırsatlarını önüne açmamız. Bu gidip eğitim almaktan bahsetmiyoruz elbette burada hep beraber. Fikir geliştirmek, merak etmek, sorgulamak, birlikte sizin yaptığınız gibi çalıştaylar yapmak. Ben şeyi çok seviyorum, profilinde rüya provokatörü diyor. <laughs> Senin evet.
Düş provokatörü, evet. <laughs>
Onun gibi yani provoke etmek, birlikte düşünmeye ittirmek, bunlara da zaman ayırmak lazım.
Zaman, değil mi? Evet.
Özellikle. Onun için bütçe gerektiren şeyler değil, tam tersine sağlamlaştıran işler.
Sağlamlık.
Ben bir zaman bir patronla çalışmaya başladığımda demişti ki bana, hani İK olarak gidiyorum, benden şunu bekliyorum, şunu bekliyorum diyebilir. Bana dedi ki, telefon çaldığında şirketim hakkında bir şikayet geldiğinde hayır benim şirketimde bu olmaz diyebileyim. Bana bunu sağla dedi. Ne kadar güzel yani vizyonunu paylaşıyor birlikte diyor.
Ne kadar güzel, değil mi?
Bu vicdanlı, bu vicdanlı, bu dürüst, bu çalışkan şirket olacağız.
Net bir vizyon. Evet.
Evet. Şimdi öğrenen bir organizasyonun yanına biraz önce yine hemen cımbızla çektiğim bir şey var. Yaşam amacı, var olma amacına ortaklık, değil mi? Hep şey diye tarif ediyoruz. Biraz önce Gallup'un istatistiklerinden de verdik. Bağlı çalışanla bağımlı çalışan arasında farklar var. Sizin şöyle bir inancınızı sorgulamak istiyorum. Yani size göre işletme sahibinin yaşam amacıyla şirket içinde inşa ettiği kültür birbirine bir paralelliği var mıdır ya da bir doğru orantı mıdır? Nasıl yaşıyorsunuz bunu?
Kesinlikle. Kesinlikle doğru orantılıdır diye düşünüyorum. Çünkü o şirketi yaratan sizsiniz, yöneten ve yönlendiren sizsiniz. Buradaki ruh çok önemli. Çünkü insan etten kemikten ibaret değil. Ruh, ruhtan oluşan bir şey ve Girişimcinin ruhu kattığı şey son derece önemli. Benim açımdan da öyle. Benim yaşam amacım işte 97'de falan bulmuştum bu yaşam amacını.
Nedir sizin yaşam amacınız mesela?
Yetenekli olan kişilere yol açmak ve onların kendilerini gerçekleştirmesini sağlamak.
Harika. Zaten onu da söyletmeye başlamışsınız demek ki, değil mi?
Yaşam amacım bu, evet.
Söyletmişsiniz, başarmışsınız.
Evet, gerçekten öyle. Şirketimde çalışanlar belli bir süre sonra gittiklerinde geri dönüyorlar. Bunu söyledim. Bazen ertesi gün, bazen bir hafta sonra, bazen yıllar sonra geri dönüyorlar ve diyorlar ki biz burada kendimizi gerçekleştiriyorduk ve sürekli öğreniyorduk. Oraya gittim, kör gibi oldum. O ben değilim sanki diyerek geri dönüyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Kimse öğrenmiş olarak geri dönüyor. Kimse pişman olduğu için geri dönüyor ve bu bir değer yaratıyor hep birlikte.
Harika. Peki kendini gerçekleştirme ile ezber bozma arasında, bozma refleksi, hevesi, cesaret arasında nasıl bir korelasyon var sence İdil'ciğim?
Bazılarında var, bazılarında yok aslında. Bu konuda net bir araştırma bilmiyorum, detaylı bakmak lazım. Fakat kendini gerçekleştirme derken gerçekten potansiyelini sonuna kadar kullanma hevesi vesaire anlamına da geliyor. Ama Türkiye'nin şu anki ekonomik koşullarında bu da çok kolay değil. Bunu ayırarak söylemek lazım. Evet, dünyada birçok araştırma diyor ki anlam amacını bulmuş, bununla örtüştürmüş insanlar bu kuruma daha çok bağlı olurlar vesaire. Ama genellikle şu anda hani ücret, yanaklar tercihi yapmak zorunda kalıyor insanların çoğunluğu. Bu da öyleyiz.
Maslow'un en tabanındayız, değil mi?
<laughs> Ama mesela enflasyon iki haneli rakamlara düşmüştü birkaç sene önce. O zaman mesela bunları daha rahat konuşabiliyorduk. Yine değişecek, yine düzelecek. En azından eşitler arasında daha anlamlı olanı seçecek. Ama anlamlı dediğimiz şey illa hani ilaç sektöründe çalışıp bir çare bulayım falan gibi değil. Bu montaj ustası da olabilir. Otomotiv yan sanayide çalışıyoruzdur. Bir montaj ustasıdır. Ama o cuvatayı iyi sıkmasının işte ileride bu aracı kullanacak insanların hayatına mal olabileceğini hissetmesi gerekir. İnsanların işin sonucuyla iş bağını kurmamız ve onun hakikaten katma değerinin, çorbadaki tuzunun önemini çok anlatmamız lazım. Yine bu oryantasyonlarda şirketimiz şöyledir demekle olmuyor. Bu da yine para değil ama emek, ilgi gerektiriyor. Çocuğumuzu yetiştirir gibi aslında o kültürü, değeri kurmak için. Şimdi patronlar işin başındayken bu daha kolay. Çünkü patron girerken kendi değerleriyle, duygusuyla, kurduğu nedeni bilerek ilerliyor.
Ama işte önünüzdeki kurumsallaşma kitabı da ya kurumsallaşırken bu ilişkileri formlara, prosedürlere, süreçlere, beyaz yakalılara emanet etme demeye çalışıyor. Ben de beyaz yakalıyım, kendimi kötülemiyorum ama o duyguyu kaybetmeden, insanları sisteme, sürece, prosedüre boğmadan yapmamız lazım.
Orada şirketin ruhunu kaybetmesi an meselesi aslında.
İşte o zaman aynen öyle oluyor. Şirketin ruhunu kaybetmemesi lazım. Bazen yine patronlarla konuşurken diyorlar ki değerlerimizi belirleyelim, ajansla çalışalım. Siz başındasınız, <laughs> siz söyleyin.
Değil mi? Evet, mesela çok ilginç gelişiyor bunlar. Yani biz hep şöyle ifade ederiz. İki tane delege edemeyeceğiniz şey var. Birisi kültür, birisi de vizyon. Değil mi? Yani şimdi bu ikisini iki tarafa koyduğumuz zaman bunu da bütün ekipleri dahil etmediğimiz zaman başka birinin giymemizi istediği elbiseyi neden giysinler?
Evet.
Siz mesela böyle çalışmalar falan yaptınız mı? Onların ezberini de bozmak. Yani ezber şeydir ya, ajans getirecek, işte falanca onu koyacak, bizim böyle web sitesine yazılacak. Ne yaptınız oralarda?
Tabii öyle deneme yanılmalar yapmışımdır. <laughs> Kesinlikle yani yanılmadan olmaz bir şekilde yaptım ama sonunda hep kendi yarattığım değer daha üstün geldi. Daha sürekli çok basit şeyler. Bunlar çok büyük şeyler değil. Örneğin biz regülasyon teknolojisiyiz. Regülasyon üretiyoruz aslında ve regülasyon hizmeti veriyoruz. Bodro.
Hı hı.
Böyle bir şey. Bunu yaparken en önemli şey hata yapma. Ha, çok basit bir şey bu.
Hı.
Ama hata yaparken, hani hata yapma derken sen hiç hata yapma değil. Hata yaptığında bundan öğren. Biz bu hatalarla yaşayalım. Hata nerede sistematik oldu bunu bulalım. Bunun farkında olalım demek.
Hesap verebilirlik aslında yaratmak değil mi?
Evet, evet, evet. Ama hani biz bunu çok daha basit. Hata yapma, yaparsan hemen söyle ve bunu düzeltelim. Hani bence çok basite indirgen ve konuşan, iletişim kuran vizyonlar, hedefler önemli diye düşünüyorum.
Değil mi?
Ama bu sosyal konuları da sistem kurmamız lazım sürdürülebilir olması için.
Tabii, kesinlikle.
Evet, değil mi?
Tabii, arkasından.
Evet.
Kalıcı olabilmesi için.
Kalıcı olabilmesi.
Tabii.
Aynı şekilde kültüre de vizyona da bu böyle hedef formlarını aktaralım anlamında sadece söylemiyorum. Mesela ezber bozsun istiyorum çalışanlarım. Hata varsa el kaldırsın falan. Ama bunun sistematiğini yazmam lazım.
Tabii.
El kaldırmak isteyene hayır diyen bir yönetici varsa onun nasıl yönetileceğini de organize etmem lazım ki o özgürlük alanı devam etsin.
Kesinlikle.
Size bir anekdot anlatayım ben de ağlamadan. Ben bundan yıllar önce pozitif psikolojiyi öğrenince, o zaman full time çalışıyorum. Dedim ki pozitif psikoloji yöntemlerini iş hayatına uygularız. Pozitif yönetim diye bir yaklaşım, bir kitap çıkardım falan. Seminerleri sürüyor. Ay, 2011 yılı.
Sonra seminerlerde arkadan geri dönüşler oluyor. Diyorlar ki ya hocam tamam, yani pozitif yönetim okey. Şunu demeye çalışıyorum mesela. Şu yasaktır demek yerine şunu yapabilirsiniz. Hedefini tutmayanlarla uğraşmak yerine tutanlarla uğraşmak filan gibi. Negatif yerine pozitife odaklanmak. Diyorlar ki ya hocam tamam biz oturdu da nasıl yapacağız? Refleksimiz çok negatif ya. Tamam dedim, o zaman kurumsal iç iletişim diye bir kitap yazdım. İşte mail pozitif nasıl yazılır? Tehdit etmeden avans formu nasıl istenir? <laughs> İşte çalışan etkinliği daha kibar nasıl ifade edilir filan. Bunlar bitti, seminerleri sürüyor. Bundan sonra yine arkadaşlar gelmeye başladı. Hocam tamam, pozitif felsefeyi anlıyorum. Maili de öyle yazıyorum. Ama göndermeye izin vermiyorlar. Burası iş yeri diyorlar. Burası her yerde ezberi bozmaya çalıştıkları sistem engelliyor.
Ezberler var değil mi orada aslında? Takıldıkları, duvara çarptıkları.
Aa dedim, o zaman ben yanlış yapmışım. İlham vermek yerine önce sistem kurmak lazımdı. İş yerinde demokrasi sistemi yok bir sürü kurumda. İfade özgürlüğü yok. O zaman bu kurumsallaşmayı yazdım. Sonra orada şeyi tanımlıyor işte, rahat bırak, değerlerle yönlendir, her şeyi prosedüre koyma filan.
Biraz.
Bu sefer de şey demeye başladılar. Hocam tamam, o da okey ama peki kaos çıkarsa insana güven unsuru eksik burada işte. <laughs>
Şimdi gösteriyorum bir taraftan da bakın. Sevgili işletme sahiplerimiz. Şimdi ben de yüzlerce işletmeyle her hafta bir araya geldiğim zaman hep bana da diyorlar ki hocam biz bir kurumsallaşalım. Ben de diyorum ki emin misiniz? <laughs> Emin misiniz? <laughs> Hani bunun nasıl bir şey olduğunu ne varsaydınız? Hani onun yerine işlerimizi profesyonel yapalım. O profesyonel yapalım ki hepimiz aynı bir fotoğrafa bakıp aynı şeyi görebilelim, değil mi? Terazimiz aynı olsun.
Şeyi yanlış zaten, tercümesi yanlış. İngilizcesi, Almancası baktığınızda formalizasyondan bahseder. Formalization ya da governance.
Evet.
Kurumsal ol demezler ki.
Değil mi? Governance, yönetişim çok sevdiğiniz kelimelerden misiniz? Şimdi sohbete doyum olmaz. Yani zaten en başta da söyledim, böyle iki tane ezber bozan kadını yakaladığım zaman herhalde bir de bizim çok ortak platformlarımız da var.
Evet. <laughs>
Oralara da girersek başka konular da var. Bir sonraki başka bir programımızda belki. Ben kısa bir özet geçeyim, sonra kapanışa doğru gelelim. Ben cebime neler koydum? Ne olursunuz siz de bizimle beraber şöyle bir notlarınıza bakın. Bir kere o kurumlardaki ezber bozma kısmındaki liderlik biçimine bir daha bir bakmamız lazım. İkincisi yaşam amacı. Bir kontrol eder misiniz? Yaşam amacınız gerçekten yazılı mı? Biz özellikle her fırsatta dile getirmeye çalışıyoruz. Kendi yaşam amacınız aslında bulaşıcı bir taraftan da diye. Böyle küçük küçük özetlerimi ifade ettim. Bir tane daha aldım aslında, sesi yükseltmeye müsaade etmek, değil mi? Sesi yükseltmeye müsaade ettiğimiz zaman <laughs> evet, harika.
Evet, evet, evet. Bu çok önemli.
Peki.
Sizin bu hikayenizde en tetikleyici olduğunu düşündüğünüz bir kitap var mı? Dinleyicilerimize, izleyicilerimize aktaracağım.
Aslında hani dediğim gibi bu ruhsal gelişimle ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Hani ruhsal olarak ne kadar gelişir ve ayaklarınızı ne kadar yere basarsanız o kadar etkili bir lider oluyorsunuz. Hani bu anlamda ilk Tony Robbins'in İçindeki Devi Uyandır beni çok etkilemişti.
Evet, evet.
Ben onunla başladım. Sonra L. Ron Hubbard'ın Diyanetik kitabı, bu aslında reaktif zihin bize neler yapıyor olayı.
İki tane aldık.
Ve böyle başladı olayım.
Okay.
Burada hani önemli olan ruhsal farkındalık ve onun yansıması diye düşünüyorum. Hani içsel yolculuğun dışa yansıması.
Diyelim. İdil'cim, biz reçeteleri çok seviyoruz. Şimdi ezber bozma reçetesi verseydik 3 tane ne olurdu? Sonra sizin ezber bozma sırrınıza geleceğim.
Ben bireysel değil kurumsal söyleyeyim. Kurum içinde ezber bozanlar yaratmak için ne gerektiği. Biraz bahsettik, bir sistem kurmak lazım.
Sistem kurmak.
Yani önerilerini iletecekleri bir yer var mı? Öneriye karşı kuranı nasıl cezalandıracağız? Bu soru sorma, merak etme, ses yükseltme imkanlarını nasıl sağlayacağız gibi böyle bir sistemini kurmak lazım. İster adına öneri sistemi deyin, ister ezber bozanlar alemi deyin, ister workshoplar deyin, fark etmez.
Peki. 2.
İkincisi, mutlaka iletişimin parçası haline getirmek lazım. Sürekli şirket içinde bunu konuşmak, yenilikleri ortaya çıkarmak, deneyip yanılıp yapamadıklarımızı, hatalarımızı da paylaşmak. Ve üçüncüsü de yetenek yönetimini doğru yapmak. Çünkü demin söylediğim gibi gerçekten ezber bozanlar, şirketi ileriye taşıyanlar %15-20 arasında parlıyorlar. Bu insanları herkesin arasında kaybetmeyip ayrılmaya karar verdiğinde ah sen bizim için çok önemliydin dememek lazım.
Kıymete binmesi. <laughs>
En baştan kıymetli, aklını kalbini koyan insanlara da o gerekli hassasiyeti göstermek lazım.
Harika. 3 tane hapımızı Matrix'teki gibi aldık.
Ha, koyduk
Ezber bozma sırrı cümlesi böyle tırnak içinde verseydik ne olurdu?
cümlesi. Çevrenizdeki herkes korkarken ve sizi durdurmaya çalışırken iyi bir şey yapıyorsunuz demektir diyorum.
Harika. Evet, değerli izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi böyle dakikalara sığmayacak kadar zengin bir ezber bozma hikayesinde bu haftada karşınızdaydık. Gelecek haftaya kadar ezber bozacağınız alanları ıskalamayacağınız bir hafta diliyorum. Bir başka ezber bozma hikayesinde buluşmak üzere. Keyifle kalın.